Hepinize günaydın. Bugün oğlum için güzel bir kahvaltılık yapmayı düşündüm. Evet, küp küp doğranmış patateslerimi tavaya aldım. Bunları güzel kavuracağım. Ve sonra içine biraz tuz, biraz kekik ve biraz pul biberle tatlandırıp en son içine yumurta kırarak karıştıracağım ve güzel bir kahvaltılık ortaya çıkacak. Bunlar güzelce kavruluyor şu anda. Ben şimdi bunlara biraz tuz, biraz pul biber ve biraz kekik katmak istiyorum. Evet, birazcık tuzumuzu koyduk. Birazcık pul biberimizi koyduk. Biraz da kekiğimizi koyuyoruz. Ve biraz daha kavurmaya devam ediyoruz. Bu şekilde biraz daha baharatları içine çekmesi için biraz daha kavuracağız. Ve sonra da yumurtasını ekleyeceğiz içine. Evet, şimdi yumurtasını ekliyorum. Tabii ki şimdi şu andan sonra bir spatula yardımıyla yumurtayı iyice patateslere yediriyorum. Bu güzel bir kahvaltılık oluyor. Pratik. Özellikle çocukların çok sevebileceği bir kahvaltılık. Pazar sabahlarınızda, kahvaltı sofralarınızda çok lezzetli bir şekilde kullanabileceğiniz, herkesin sevebileceği bir kahvaltılık. Hepinize afiyet olsun. Kolay gelsin.